Daha çok çıktı tabii.
Aslında sizin ışığınız yeter de.
Çok naziksiniz.
Evet, harika bir gündeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Ee, evet, e, yoğun bir ay yaşıyoruz. Yılbaşı partileri, e, sevdiğimiz insanların davetleri. Hakikaten bir yandan iş, bir yandan davet çok keyifli. Bu akşam da Pınar'la Serdar'ın daveti bizim için çok kıymetli. O yüzden geldik.
Yıl da bitiyor. yirmi dört sizin için nasıl geçti? Hemen Yağmur Bey.
Harika bir yıldı. Gerçekten unutamayacağımız <laughs> derecede.
Ekonomik açıdan çok güzel bir yıldı.
Ülkece <laughs> harika bir şeyle, ne, ne derler ona, güzelliklerle sınandık.
Peki, peki yirmi beş nasıl geçecek? Nelerle sınanacağız yirmi beşte?
Bir kademe üstünü biz e, hayal ediyoruz. <laughs> Hayallerimizden de daha iyisi olacak herhalde.
Yok, karamsarlık değil mi fazla bir?
Sen söyle. Yok bu şey ne derler artık e, ne yok yok kabul etmek değil, bir yerden sonra zevk almaya bakıyoruz ha.
Gerçekleri kabul etmek lazım ya. Yani hep iyi bir şey ümit ediyor. <laughs> Evet, öyle bir şey oluyor.
<laughs>
Çünkü hani hep iyi şey ümit edince daha fena oluyor yani. Hep bir dağılma halindeyiz. E, umarız ki tabii ki güzel olsun. Bir yandan tabii ki çok güzel işler. Benim için çok güzel bir seneydi bir yandan. Bakmayın, evet, ekonomi, ülke, bir sürü sıkıntı yaşıyoruz ama e, şahsım adına söyleyebilirim ki benim için değişik bir seneydi.
Yok canım, şaka bir yana. Savaşlar kötü.
E, ilk defa ciddi ciddi bir tiyatro oyunuyla sahneye çıkıp ilk oyunla ödül almak çok kıymetliydi.
Hayır.
Ee, yeni projelerin içinde olmak, çok yoğun bir tempoyla çalışmak, bu anlamda mutluyum ben.
yirmi beşte neler bekliyoruz?
Ya aynen, ben hiç durmadan devam edeceğim ben koşturmaya çalışmaya.
Siz ve aileniz adına.
Şimdi de bir çekimden geliyorum. Ee, inşallah aynı şekilde koşturmaya devam ederiz. iki bin yirmi beş bizim için heyecan verecek. Çünkü Su yavaş yavaş üniversiteye hazırlanıyor olacak. Ba- evet, başka bir heyecanımız olacak.
Evdeki stres artıyor.
Zor bir sene olacak ama güzel olacak inşallah.
Ee, kafasına vurarak ders çalıştıran ebeveynler misiniz yoksa
Hiç olmadı.
Yok.
tamamen serbest bırakan mı?
Yok.
Hiç olmadı.
Çok şanslıyız ama.
Niçin?
Su kendiliğinden ders çalışan bir e, çocuk. Yani biz ikimiz de maşallah o anlamda hani sınıfın tembelleri sayılabilecek seviyede <laughs> çalışkan olduğumuz için Su iyi.
Yok, Su gerçekten iyi ama hep aynı şeyi söylüyor. Biz Su'yu ilk e, okulda yazdırdığımız zaman bize demişlerdi ki siz anne babasınız, lütfen öğretmen olmaya çalışmayın. Anne babalığınızı bilin, çocukların ödev yapıp yapmadığını, derslerini doğru yapıp yapmadığını kontrol etmeyin ve düzeltmeyin. Yani bırakın ödevini yapmadıysa yapmadan gelsin, hesabını bize versin ya da yanlış yaptıysa bırakın yanlış kalsın, biz neyi yanlış yaptığını görelim demişlerdi. Bu bize çok iyi geldi. <laughs> Biz bu fikri sevdik ve hiç karışmadık ama kızımız da gerçekten sorumluluğunu bilen, fazlasıyla bunun bilincinde olan, gereğini fazlasıyla yerine getiren iyi bir öğrenci.
Yok, şanslıyız şans.
O yüzden çok da şanslıyız.
Oyunculuk kariyeri gelir mi? Birkaç reklam çalışması da gördük ama aslında ee, var mı niyeti?
Evet.
Neler hissetti acaba?
Daha kafası karışık ama arada yeşil ışık yakıyor. Ben arzu ederim. Ee, onun için zor Var olacak olsa da ben arzu ederim bizim yolumuzdan gelmesini. Ben yap-, yaptığım işi çok severek yapıyorum.
Kızınızı hangi
Yağmur bizi bırakıp gitti bu anlamda ama ben çok severek yapıyorum mesleğimi.
Buraları da izledim.
Ee, kızımın da benimle aynı mesleği paylaşmasını arzu ederim.
kızınızı e, hangi rolde görmek isterdiniz?
Aa, hiç hayatım boyunca kendim için böyle bir cevap vermedim ki kızım için vereyim. Aa, keşke anne kız oynasam ama bu sefer inandırıcı gelmez <laughs> insanlara.
Evet.
Yok, hiç öyle bir şey değil. Kendim için bile şöyle bir rol olsa da oynasam çok diyen biri olmadım. Gelen projenin içinde o karakterin ne kadar doğru olduğu ve benim o karakteri ne kadar doğru giyebileceğimle hep ilintiliydi kabul etme şartlarım. Kızım da en güzel neyin içinde neyi yapabilecekse ve ne yaparken mutlu olacaksa onu oynar.
Yağmur bırakıp gitti dediniz ama e, bir geri
E, oyunculuk yapmıyor.
En son zamanda
dönüş neden neden peki bıraktık? Çok konuştuk elbette ki tazeleyelim.
yok, o, o dönem hani şeyler. Aynı anda ikiye bölündük. Yo maşallah var ya, hayran kaldım. Şeyi hatırlıyor olman süper.
Estağfurullah.
İki tane reklam filmi de direkt nokta atışı buldu yani şey falan. Hafıza önemli bir şey. Bende olmayan.
Teşekkür
Ben çok bunaldığım bir dönemde bıraktım. Aslında o zaman da belki en zor zamanlardı yani. Özellikle diziler, bizim çektiğimiz Doktorlar gibi dizi diziler özelinde bakarsanız e, sosyal medya bu kadar yoktu. Diziler çok önemliydi. E, doğal olarak yüz kırk dakikanın üstünde bölümler çekiyorduk. Yani çok zor bir tempoydu ve aynı anda aynı evde iki kişi küçücük bir çocukla e, hani bir zorlanıyorduk yani. Hani öyle söyleyeyim.
Yani
Birinin bir karar vermesi gerekiyordu. Benim alternatif bir işim olduğu için o zaman böyle bir karar verdim. Ama hani siz bunu bugün soruyorsanız tabii ki çok özlüyorum. Ee, ayrıca aynı camianın içerisinde olduğumuz için zaten birçok arkadaşım var. E, setlere ziyaret ettiğimde hani o kabloya on yaşından beri takılmaya alışkan olduğum için e, çok severek gittiğim yerler. Set tozu dediğimiz yerler benim sevdiğim yerler. Elbet bir gün zaten hani e, oranın bir parçası olduğum için oradan ayrılma şansım yok. Ama hani bugünlerde ne diyorsanız derseniz evet çok özledim. Hani hayatımı programlamaya çalışıyor muyum dönmek için? Evet. Belki de bir bahane ya da bir çağrı lazım. Tabii bunun için de hani ben hazırım, beni çağırın demek. Biraz kendimize zaman ayırmak gerekiyor. Ben biraz kendimi hor kullandım son birkaç sene özellikle. Yordum. Aramızdaki yaş farkını kapatmaya <laughs> çalıştım diyelim.
estağfurullah.
Yani bir yandan işin dalgasını geçiyoruz ama yani ticaret de tabii ki e, çok zor. Yani her meslek kendi içinde zor da oyunculuktaki hani o zorlandığı şeyleri deyince şimdi çok mu kolay derseniz tabii ki her işin kendine göre zorluğu var yani.
Peki e, aslında bir fedakarlık örneği duyduk ama e, peki evliliğinizin en fedakarı kimdir diye sorsak.
Buna fedakarlık olarak bakıyor, onu
Yani
Yok ya.
tartışırız yani. Biz aslında hani bunu fedakarlık...
Biz onu finansal bir karar o bizimki ama.
çocuktan yok çocuktan bahsediniz. Ortada bir çocuk küçük.
Yok, hayır. Sadece hakikaten evde iki kişi oyuncu olduğunda denk gelemiyorsun. Repolar gerçekten karı koca olarak birbirini göremiyorsun.
Pınar da o zaman Çocuklar Duymasın'da yoğun oynuyordu.
Bir de ben o zaman çalışıyordum çünkü.
Günlük çekiyordu onlar da.
Yani o zaman
Ve hani ortada küçük bir bebek varken anne ve babasının bir şekilde yanında olması lazım. Hadi ben gene seti idare ediyordum ama onun doktorlar çok fenaydı. Biz evlendiğimiz gün sabah yedide geldi eve.
<laughs>
Düğün günü.
Güzel.
yani o yorucuydu.
Yani öyle bir tempoda çalışmak çok insanüstü oluyor. Şimdi iyicene uzadı dizi süreleri. Tempo iyicene ama şartlar geldi.
Ama şimdi şey kanunlar falan da bizi
Evet.
Evet, şimdi bizim
koruyor. O zaman o, o,
Sendikalar.
zamanımızda bu kadar kuralcı değildi.
o zaman yok.
Şimdi çift ekip kuruluyor, oyuncu dinlendiriliyor da yani ben Yağmur'un doktorlar setinden işte gece dörtte gelip, ay filme hayır, gece dörtte setten gelip işte sabah onda geri gittiğini ve hani hiç uyumadığını hatırlıyorum.
Hep de doktorlardan şikayet ettik de bizim filmler de öyleydi yani genel olarak. O bilinen olduğu için öyle, hep de öyleydi.
Yani benim için öyle değildi. Ben sitcom'da oynadığım için benim çok daha düzenli bir hayatım vardı. Orada bir karar, yani birimizden biri vazgeçecekse hani daha çok yorulan oydu. Daha makul çalışan bendim. Dolayısıyla o vazgeçti. Çünkü ben çalışırken aynı zamanda çocuğuma bakabiliyordum. Hatta çocuğumu sete bile götürebiliyordum. Ama onun için aynı şey söz konusu değildi.
Bir de işte alternatif bir durumu vardı.
Neyse. Bir de ayrıca ticaret de vardı. Dolayısıyla o ticareti tercih etti. Ben ekranda kalmaya devam ettim.
Peki. Var mı eklemek istediğin?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Çok teşekkürler. İyi eğlenceler.
Kolay gelsin. Herkes yerine röportaj yapmış gibi oldu.
Teşekkür ederim. İyi seneler görüşemezsek.
Hepimiz bantı doldurduk. Ben